Cem ellerinden geleni yapıyorlar ya.
MasterChef 2024'de damga vuran yarışmacı Ayşe Ekiz'in köyüne geldiler. Acun ve şefler Afyonkarahisar'ın köyünde Ayşe'nin evini ziyaret ettiler. O koyunları, o kuzuları, o eğlenceli ortamı bir bir keşfettiler. Somer Şef özellikle kuzulara bayılmıştı. Bilirsiniz ya, kasaptı kendisi. Acun, Ayşe Ekiz'e yardım edebilmek için kendi köylerine gitti ve ortamı birebir olarak görmeye nasip oldu. Acun Ayşe Ekiz'i çok sevmişti. Ayşe Ekiz hiçbir eğitim almadan MasterChef'e katılmış ve daha sonrasında o birbirinden lezzetli yemekleri ellerinden geçirmişti ve 9. ana kadroya giren isim olmuştu. Ayşe Ekiz Afyonkarahisar doğumlu 26 yaşında bir genç kızdı. Hayatı çobancılıkla geçen Ayşe Ekiz'in zor hayatı Acun'u etkilemişti.